Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars'ta kimsenin %100 görmediği bir 5 detayı göstereceğim. İlk olarak 8 bitin fişi çekilirken nasıl çalışıyor? İkinci olarak da Spike ile ilgili. Spike'ın oyunu daha başlamadan önce kafasının etrafında bir çizik yok. Oyuna girdiğinizde çiçeğinin etrafında bir çizik var. Bunu çoğu kimse görmüyor. Şu an kafa çiçeğinin etrafında gözüküyor. Üçüncü olaraksa Bibi'nin sakızı niye bu kadar hızlı, bu kadar çok büyüyebiliyor? Video çok kısa olmasın diye bir maç ekleyeceğim şimdi.
Cool it. Baby, bye bye. I love you, Mr. Bat. Oh my gosh, Mr. Bat wants to play. Chew on this. Watch it, nerd. Brilliant, Phoebe.
Şimdi dördüncüye geçelim. Bu da Emz'le ilgili. Emz'le ilgili iki gizemim var hatta.
So overpowered.
İlk olarak ultisini kullanıp öldüğünde hala şu emojiler mi ne gözüküyor.
Gotta get rid of that smell. I'm like feeling so attacked right
Onu da ben bulamadım niyeyse. Niyeyse artık bunu kimse bulamadı.
I'm so gonna win everything.
Bunun sebebini ben bilmiyorum. Ne varsa artık bu.
Time for
Şimdi olacak. Hala şu emojiler kalıyor. Son olaraksa açıyı doğru düzgün ayarladığınızda Poco'nun resmini gözüküyor. Bizden bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.